Ama dışarıdan da birileri tıkmış bu Maduro'nun görüntüsünü yapay zekayla bir Erdoğan fotoğrafı, Yunanistanlı haddini bilmez bir gazeteci. Efendim Erdoğan'ı da böyle götürecekler. Orada dur. Orada dur. Değil Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı'nı, Cumhurbaşkanlığı sarayının önünden bir vatandaşımızı alıp da götürmeye cesareti olan varsa hodri meydan. O kadar değil. on beş Temmuz'da Amerika destekli FETÖ operasyonuyla kendi besledikleri, büyüttükleri, şımarttıkları darbeye kalkıştı. İlk telefonu bu kardeşiniz açtı meclis başkanına. Açın meclisi, direneceğiz darbeye dedim. Biz sandığı getiren partiyiz, sandığı kimseye kaptırmayız dedim. Sandıktan kim çıkıyorsa o çıkacak, millet ne diyorsa o olacak dedim. Biz ülkemizde ne seçilmişe dokundururuz, ne onu seçene dokundururuz. O seçilmiş zulmediyorsa, kötülük yapıyorsa karşısındayız. Ama bizim ülkemizin, ama AK Partili ama M H P'li, ama en tepedeki ama köyündeki bir vatandaşın saçına dokunacaksın, orada karşında bizi bulacaksın kardeşim. Aklını başına alacaksın.